Evet arkadaş. Bu sefer çekiyorum, çekiyorum. Evet arkadaşlar, uzunca bir aradan sonra tekrardan <clears throat> pardon. Uzunca bir aradan sonra tekrardan uzunca bir aradan sonra ilk videomla hoş geldiniz. Sefa ilk videoma di- diyeyim veyahut da daha bir to do- doğru Türkçe kullanılmak gerekirse ilk videoma hoş geldiniz uz- uzun bir aradan sonra. Evet, Modlarla Survival bölüm bire başlıyorum. Modpack oynuyorum. Modpack'in adı da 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 dan da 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 dan TEKKİT Lite. Evet, o, o kadar da heyecanlı bir şey yoktu. Her neyse, bu, bu bunu sil. Bunu da sil. Bu kalsın. Evet, o kalsın. Şimdi ne olsun? Dünyamızın adı Modlarla Survival. Ben hmm, bonus chest açık olsun. Ben ben arkadaşlar şey B F Chicken Gamers'ın e, modlarla Survival bir bölüm birinden beri, beri takip ediyorum ve sanırım onun C D ile aynı C D kullanacağım eğer hatırlarsam. B F büyük müydü küçük müydü büyük müydü küçük yapacağım la. Ve ne yapıyorsunuz? İşte arkadaşlar uzun bir ara oldu. Bu uzun arada ne yaptım? Derslerime çalıştım. Hiçbir sikim olmadı. E, Benden adam olmaz, o ressam olur. Farklı bir bakış açısı. Bu da her neyse. Bu arada böyle üç dört ay arada diyelim. Bayağı bir işlerim oldu işte. Siz karıştırma. Ben de evet B F Chicken Gamers'la aynı dünyada doğdum. İyi. Hayır. O, o, o kadar da noob olmadık daha. O çantaya çökmem. Şey yapmam o kadar da. Şey yapmam o kadar da. Niye mi? Evet, şimdi köyde doğduk. Bu çiçekleri alacağım. Şey adını unuttum. Ha, indigo. Çiçek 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 indigo. Tamam, her neyse. O çiçekler lazım. Ni, niye lazım? Anla. Da, hadi bakalım daha sonra anlatayım. Aa, tamam olsun. Olsun olsun. E, buna da şükür. Oo. Burada bir yerde bir chest, bir chest olacaktı ama yanlış mı hatırlıyorum? Evet, o yanlış hatırlıyorum galiba.
Aa, yok ya, bir chest olacaktı burada abi. Bu ne, Minecraft mı? Bu var mıydı ki şey Tekkit'te? Ben genelde Tekkit'te şey pardon Tekkit'te teknik modların olduğunu biliyorum. Pek böyle bir macera modu yok diye tahmin ediyordum. Ki yanlış tahminmiş. Neyse. Bunlar olağan şeyler. Sıkıntı etmeyelim. Sen nesin acıt? Written book. Bir bir here. Haktır git la git. Öldüreceğim, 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 öldür. Öldürdüm. Ses çok mu? Çok. İki güzel. Evet, şimdi bookshelf'lere çöktük. Şimdi ne yapalım? Ben iyi başlamak istiyorum. Onun için hemen bir şey yapmak istiyorum. Kazma. Demirden kazma. Evet. Yap. Bir tane de buna. Evet işte ben böyle oynarım. <laughs> Da yemeğimiz yok işte, o sıkıntı. Onu da birazdan hallederiz. Halletmeye uğraşırız. Bir, iki, iki koyun oldu. Yok mu arttıran? İki ko iki, evet iki ko koyunla geldi. Tamam, easy de kalsın şimdilik arkadaşlar. E, götümüzü siktirmeye gelmedik sonuçta. Selamlar. Biz üstte oturuyoruz. Ko komşuyuz. Tam her neyse, ışıklarımızı alalım ve de biraz uzaklaşalım mı? Hocit. Yani uzaklaşalım. E, biraz kömür bulalım. Tamam, yünümüz de oldu. Artık ne mutlu bana. Aa, onları da alacağım. Ah. Ses bu sefer de çok az oldu gibi line. Hah, şöyle patır kütür sesini duymam lazım. Her neyse acıt, ben köydeki yemeklere çökmedim çünkü yemek yoktu ellam.
Canını sağ olsun lan deyip, deyip ölen tek insan olabilirdim. Oh yeah, kobalt var, şey, copper var. Iron var. İyi iyi iyi. Tamam. Ve coal var. Candır coal. Candır. Can Beats. Odam şarap kokar. Seninle paylaşamam. Seninle anlaşamam. Seninle tartışamam. Ben seninle gelemem çünkü yerimden kalkmak istemeden kaldıramazlar. Tamam her neyse. Şimdi on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane mi lazım? Ha, onun gibi bir şeydi herhalde. Ama her neyse şimdi. Oo, no, of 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 of, G G. Tamam ya, bırakın oyunu. Proyum. Bırakın tamam. Tamam, onları aldıysam e bitmiştir oyun. Bu niye? Ha şey normaldaymış, sıkıntı yok. Sesim az çıkıyorsa arkadaşlar sö-, sö-, söyleyin. Yeni bir mikrofon alırım. O konuda sıkıntı olmaz, alırım yani. Ama bir dahaki video haftaya gelebilir. Oo, orada inek var, iyi. İşte arkadaşlar şey dediğim gibi tamam, okullar kapanıyor olabilir ama biz lise olduğumuz için eee liseliyiz acı. İşte her neyse biz liseli olduğumuz için bizim yazılarımız son tarihlere kadar devam edebilme riski var. İşte onun için daha o yazılarımız var. O, iş- arkadaşlar onun için haftada haftada iki defa açabiliyorum ya bilgisayarı. O da benim isteğimle Cuma ve cu- cumartesi günleri bilgisayarımı açabiliyorum. Onun dışında şey telefonumdan ve tabletten internete girebiliyorum ama bir şey yapamıyorum velhasıl. Öyle B F Chicken Gamers'ın, Ege'nin, bizim Ahmet abinin falan videosunu izliyorum. İşte öyle bir şey, li-, liberatif bir hayatımız var. <laughs> Mutluyuz işte. Ama koşmamam la-, lazım. Ha, bir, bir de Keep Inventory True. Bunu yazmasam içim rahat etmez harbiden.
Harbiden içim rahat etmezdi. Be, şey ya beni en ba-, baştan beri takip edenler varsa eğer, e, bi-, e, bilirsiniz zaten. Tavukları öldüreceğim ama Berkcan abi kusuruma bakma, bunları öldürmezsem açlıktan öleceğim. <laughs> Oh yeah. Hadi gelin. Fa fight. Fight. Pöşek mi gel. Gel e, yumruk. Yumruğa. Yün yüne veyahut da gel. Ah, o, o indigoları alacağım. Gel buraya. Vay, e, defansın iyiymiş. Gel buraya. Ama ben daha iyiyim. Ha ha. Evet arkadaşlar, niye bu şekil bir seriye başladım der olacaksanız eğer, oğlum ne oluyor lan? Oğlum adamlar ortam yapmış diyecektim. Lag girdi. İşte her neyse, niye bu şekil bir seriye başladım diyor olacaksanız, ben şey, e, izlerken öğrenmeyi daha çok seviyordum. Sizin de öyle olacağınızı tahmin ediyorum. Ve örümcek siktir git. Ya bir, bir, bir git ya. Daha o şeyin oyunun e başında. Koçum adam ol adam. Adam olmayı öğren ilk önce. Ha tarramına da adam hasta ediyorlar ya. Creeper. Hey you motherfucker. Gel bakalım. Usta yalancı. Piç. Hayır. Tıkıs tıkıs. Ha şöyle ya. Yo, yola gel getirirler. Artist. İşte arkadaşlar, teknik modlarla şey aram pek iyi olmasa da şey Industrial Craft mıdır, Industrial Craft mıdır nedir? Tam ismini söyleyemesem de modlarının şey hmm, e, makinaların şey yapılışını gayet iyi söylüyorum ve de yapıyorum. Crafting tablede e, hiçbir sıkıntı olmuyor yani, böyle şöyle koyuyorum, çat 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 o yapıyorum, sıkıntı olmuyor yani, anlıyor musun? Anlıyor musun yani, sıkıntı olmuyor, anlıyor musun? Mahalle çocuğuyuz lan. İşte her neyse, işte ben de öyle bir libratif bir hayatım var. İşte öyle. E, ne yapıyorsunuz? Ah ulan, o canlı yayını açacağım la yakında. Şey, abonelerim Birazcık çoğa-, çoğalsın, fazla değil. Şu anda on iki abonem mi? O kaç? otuz iki mi ne? otuz iki mi ne abonem var? E, bakmıyorum uzun zamandır da. O civarlarda şey, e, bir şey abonem var. Orası bir yüz, yüz elli olsun abone açacağım. Aman o canlı yayın açacağım kendime. Artık oradan takip edersiniz ve beni aslanlarım. Ama şimdi koşmam lazım benim kırlara. Uçmam lazım benim kırlara. Şu tarafa gideyim. Şey, bir yarık gördüm orada. Belki o yarıktan içeride kalırız. Ne oluyor lan? Oğlum hangi oyun ekibindensiniz lan? Ne yüzünüzü gösterin, ne yüzünüzü. Öyle öyle falan olmaz bu işler aslanım. İlk önce yüz. Allah Allah, adam hasta ediyorlar ya. Copper. Almam mı? Almam mı? Yok ya, uranyum almam daha. Şey, işime yaramaz uranyum daha. Evet, şimdi ilk bölüm ne yapacağız? Oh, Ruby! Çok şanslıyım. Lanet olsun adamım. Evet, Ra- Ruby buldum. Çok iyi oldu. Çok da ne, gü- ne güzel oldu bir kere, tamam mı? Şu şu şekil yenir, o, o şekil bulur o Ruby'yi, ben e bu şekil. Herkes adam olacak. İlk bölüm madende geçecek. Niye? Çünkü çünkü fuck off. Ben öyle istiyorum. Aa! Çünkü arkadaşlar ilk bölümde maden yaparsak eğer ileriki bölümlerde sık sık kesmek zorunda kalmayız. O, ve de onun için çok iyi bir şey olabilir. Yani kesmeden yarım saat kırk beş dakikalık videolar atabilirim. Onun için öyle oluyor işte. Ben e, ben, e, beni de şey e, zora sokuyorsunuz ama ben bir saatime bakayım kaç saat olmuş diye. Ondan sonra devam ederiz.